Herkese merhabalar, ben Hatice Öğretmen. Bu hafta ders tanıtım videolarında sizlerle Yasemin Öğretmen'le beraberiz. Ee, ortaokul müfredatımızda yer alan analitik düşünme dersinin tanıtımını yapacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Ee, benim öncelikle size sorum, sorum şu. Ee, analitik düşünme dersimizin amaçları ve hedefleri nelerdir?
Ee, analitik düşünme dersimizle birlikte e, çocuklarımıza en önemli hedefimiz olan özgüven gelişimini destekleyen etkinlikler yapmaktır. Daha sonrasında ise kendini ifade edebilen, e, farkındalığı gelişmiş, neden sonuç ilişkisi kurabilen, araştıran, eleştirel bakış açısı gelişmiş çocuklar yetiştirmektir. Analitik düşünme dersimiz ile birlikte mantıklı düşünmeyi geliştirirken akılcı tartışmalar çerçevesinde kendi fikirlerini özgürce ifade etme becerilerini kazanırlar.
Peki hocam, bizim ulaşmak istediğimiz hedefler çok güzel. Biz okulumuzda bu hedeflere ulaşmak için ne gibi çalışmalar yapmaktayız?
Okulumuzda tüm öğretmenlerimizle işbirliği içerisinde analitik düşünme becerilerini geliştirecek e, münazaralar programlamaktayız. E, eleştirel sorgular, e, araştırmalar mantığa dayalı veya mantık dışı olan e, konu başlıklarını ele alarak e, çeşitli tartışma, münazara etkinlikleri planlamaktayız hocam.
Yani bol bol disiplinler arası çalışmalar yapacağız.
Kesinlikle öyle hocam.
Ee, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim ben de.
Bir sonraki ders tanıtım videomuzda görüşmek üzere.